Diyarbakır Büyükşehir Belediyesi 21 Şubat Dünya Anadili Günü dolayısıyla resepsiyon düzenledi. Sezai Karakoç Kültür ve Kongre Merkezi'nde düzenlenen programa Demokratik Bölgeler Partisi Eş Genel Başkanı Çiğdem Kılıçgün Uçar, kentteki sivil toplum örgütleri temsilcileri ve dil alanında çalışmalar yürüten edebiyatçıların da aralarında olduğu çok sayıda kişi katıldı. Diyarbakır Büyükşehir Belediyesi Eş Başkanı Serra Bucak, ev sahipliği yaptıkları gecede misafirlerine Kürtçe seslendi.
Ez bi zimanê Kurdî ne mezin bûme, lê ez jî hewl didim, herkes dikare hewl dide ku zimanê me bibe zimanê jiyanê, bibe zimanê vî civakê, bibe zimanê ji bo zarokên me, ji bo pêşeroja me. Ev xebat gelekî muhîm e, girîng e.
Bucak, görev ve sorumluluklarından en önemlilerinden birinin dile dair çalışmaların geliştirilmesi olduğunu ifade etti.
Ez ê 21ê Sibatê Roja Zimanê Zikmakî ya Cîhanê pîroz dikim û bibêjim hewceyê ku zimanê me, zimanê Kurdî bibe zimanê jiyanê, bibe zimanê rojanê û bibe zimanê perwerdehî. Ev gelekî girîng e, muhîm e.
Yapılan konuşmaların ardından birçok sanatçı gecede sahne alıp şarkılarını seslendirdi, şiir dinletisi yapıldı.